Burada bir bardak unum, bir kase hurmam var. Şimdi hurmaların ortasını açtım. Çekirdeğini aldım. Bir parça ceviz koyup ağzını böyle kapattım. Şimdi birkaç tanesini size göstermek için yapacağım. Şöyle kesikle açıyorum. Çekirdeğini alıyorum. Bir parça cevizimi yerleştirip şu şekil kapatıyorum. Çekirdeğini alıyorum. Hepsini bu şekilde yaptım. Kapattım ağzını. Şimdi diğer aşamaya geçeceğim. Bunu yapmamışım. Bunu da yapayım. Evet, var. Ceviz varmış. Pardon. Şurada bir parça yağlı kağıdım var. Bir suyun önüne tuttum. Şöyle kabın içine yerleştiriyorum. Yapacağım kabın kalıbını alsın diye. Şimdi sıra unuma geldi. Unumu kavuracağım. 2 kaşık tereyağı tavama aldım. Bir bardak unumu pembeleşene kadar kavuracağım. Yağım eridi. Sevgili dinleyiciler, yan tereyağı ya da margarin olması lazım. Sıvı yağ olmaz. Şimdi işlemi yaparken anlarsınız. Şimdi bu yağ yeterli. Şimdi bu yağ da un da kendini bırakacak. Şimdi pembeleşene kadar bunu kavuracağım. Sürekli karıştırarak pembeleşmesini sağlayacağım. Yakmadan. Çabuk altı tutar bunu. Bakın yavaş yavaş yağ kendini kusuyor.
Şimdi bu iyice şey olacak. Kendini bırakacak ya, sıvı olacak. İstediğim kıvama gelecek. Daha pembeleşmesi lazım. Katı yağ kullanmamın sebebi bunun, şimdi göreceğiniz işlemi yaparken bunun donması lazım, bu kavurduğum un. O yüzden ya tereyağı ya da margarin olması lazım. Daha ister biraz daha pembeleşsin. Bakın daha akıcı bir hale geldi. Karıştırmayı bırakmıyoruz. Yoksa çabuk yanar, dibi tutar. Yanık kokusu gelebilir. Sevgili dinleyiciler, bir tatlı kaşığının yarısını kadar bir yağ daha ilave ettim katıya. Bana katı geldi. Şimdi altını kapatıyorum. Yeter bu kadar. Şimdi yağlı kağıdımı yerleştirdim. Kullanacağım kalıba. Şimdi kavurduğum un bir 10 dakika geçti ilk sıcaklığı. İlk sıcaklığı geçti. Şimdi dibine biraz yarısını dibine alıyorum. Orantılı şekilde yayacağım. Şöyle vura vura yayılmasını sağlıyorum. Bu kadar yeterli. Şimdi hurmalarımı sırayla diziyorum.
Hurmalarım tam geldi. Şimdi kalan kavurduğum unu da güzelce eşit bir şekilde yayıyorum. Sıcak olmalı. Bu kavurduğum un sıcak olmalı ki akıcı olmalı. O soğudu mu donar. Böyle. Şimdi burada pudra şekerim var. Üstüne bol bol serpiyorum. Şimdi Antep fındığım var. Fındığımı da üstüne serpiyorum güzelce. Şimdi bir bardak altıyla şöyle fıstıkların içine geçmesini sağlıyorum.
Şimdi bunu dolaba koyup dolapta donana kadar dolapta durduracağım. Şimdi dolapta çıkardım. Şimdi dilimleyeceğim. Çayın ve kahvenin yanında konulacak bu tarifin merak ediyorsanız beni baştan sona kadar bu videomu izleyin.